Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, yeni nesil A Y T Edebiyat konu anlatımlarına devam ediyoruz. Hikaye ünitesindeyiz. Bu dersimizde hikaye ünitesinin Milli Edebiyat döneminde hikaye alt başlığını kodlamalarıyla birlikte hafıza yöntemleriyle ele alacağız. Ücretsiz P D F yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Tabii önce mini bir sözlük. Hüsnü Talil neydi dostlar? Şöyle kodlamıştık, hatırlayın. Hüsnü ve Halil çok iyi dosttur. Her durumda güzel sebep ararlar, değil mi? Bir olguyu gerçek nedeniyle değil de hoşa giden başka bir nedenle açıklama sanatıydı. İç kafiye, bir dizenin içinde fazladan yapılan hani bu musammat gazeller var ya, dize ortaları uyaklı ya da nesirdeki karşılığı seci olan uyak, düz yazıda yapılan kafiyeleme işi. İkinci yeni, birinci yenicilere yani garipçilere tepki olarak doğan şiir akımıydı. İlahi ise Allah aşkını, dini, tasavvufi duyguları konu alan genellikle üç yedi dörtlükten oluşan tekke yani tasavvuf edebiyatı nazım türüdür, nazım biçimi değildir. İmale ise imamdan hatırlayın dostlar, nasıl ki imamlar ezanı uzata uzata okur. Ölçü gereği aruzda açık heceyi yani kısa heceyi uzun okuma işi yani kapalı okuma işidir. İmge, zihinde tasarlanan veya gerçekleşmesi özlenen şey, düş, hayal, hülya, günlük hayatta yaşanması mümkün olmayan şeyler şeklinde tanımlanabilir. Haydi şimdi dersimize başlayalım. Milli Edebiyat döneminde hikaye. Hatırlarsanız dostlarım, Türk Edebiyatı'nın dönemleri diye bir video yapmıştık. Orada Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerini zaten anlatmıştım. Burada kısaca bir özet geçeceğiz. İkinci Meşrutiyet sonrasında memlekette başlayan ve o dönemde Türkçülük adı verilen ulusçuluk hareketi edebiyatta ulusal kaynaklara dönme düşüncesinin doğmasını sağlamıştı. Hatırlayacaksınız. Ulusal kaynaklara dönme sözüyle ne kastediliyor? Dilde sadeleşme, şiirde hece ölçüsünü benimseme, yerli hayatı yansıtma. Bu anlamda düşünülmüş. Bunları gerçekleştirmeyi amaç edinen Milli Edebiyat hareketine de Milli Edebiyat dönemi Türk Edebiyatı diyoruz dostlarım. Unutmayalım. Tabii bu noktada Milli Edebiyatın başlangıcı Yeni Lisan makalesidir dostlar. Genç Kalemler dergisinde yayımlanan bu makale biliyorsunuz Ömer Seyfettin tarafından yazılmış ancak altında imza yoktur. Bu makale ile birlikte adamlar görüşlerini bildirmişler ve bu görüşler doğrultusunda hareket etmişler. Türk edebiyatında hikaye ise işte milli edebiyat döneminde dilde sadeleşme hareketleriyle hayli gelişmiş durumda. Milli ve yerli olanı halkın anlayabileceği bir dille anlatma amacı hikaye türünün yazarlar tarafından da daha çok kullanılmasını sağlamıştır. Zaten Tanzimat'tan itibaren hikaye böyle level level bir yükseliyordu değil mi? Tanzimat'ta ilk örneklerini görmüştük. Evet, çok kusurluydular. Servet Fünun döneminde bu teknik kusurlardan arınmıştı. Özellikle Halit Ziya ile birlikte bir tek dili kusurluydu. Ağır bir dili vardı. Milli Edebiyat döneminde bu ağır dil de bırakılacak. Artık teknik bakımdan hikayeler üst düzeye doğru yaklaşacak.
Milli edebiyat hikaye yazarları her şeyden önce İstanbul'un dışına çıkarak, yani Anadolu'ya giderek Anadolu insanını konu edinmişler. Anadolu'daki gözlemledikleri ve edindikleri deneyimlerini hikayelerinde bizimle paylaşmışlardır. Milli edebiyat döneminde genel prensip sanat toplum içindir dostlar. Sanatçılar realisttir. Yer yer naturalist özellikler de gösterirler. Bu bağlamda olay hikayeleri yazmışlardır. Henüz bizim edebiyatımızda o Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, yani durum öyküsü yazan öykücüler henüz çıkmadı. Realist bir çizgide, yer yer naturalist bir çizgide olay merkezli, yani Maupassant tarzı hikayeler yazılmış. Bu dönemde en çok ele alınan konular hikayelerde yurtseverlik, cehalet, halkın çektiği acılar, çağdaşlaşma ve geri kalmışlık gibi temalar. Milli Edebiyat döneminde bir sürü sanatçı var elbette ama biz tabii ki hikaye yazanlara bakacağız. Ki hikaye yazanların büyük bir çoğunluğu roman da yazmış, şiir de yazmış. Ama burada özellikle Ömer Seyfettin'e ayrı bir parantez açmamız lazım. Çünkü o hikayeciliği meslek haline getirmiş ilk sanatçı. Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Aka Gündüz, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Reşat Nuri Güntekin gibi isimler. Hocam bu isimlerin hepsine şimdi bakacak mıyız? Hayır. Biz şimdi burada Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay özelinde bir konu anlatımı yapacağız. Halide Edip Adıvar'ı nerede göreceğiz? Roman ünitesinde. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu roman ünitesinde. Aka Gündüz keza yine roman ünitesinde. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu Servet-i Fünun döneminde zaten anlatmıştım. Servet-i Fünun hikayesinde. Reşat Nuri Güntekin'i yine roman ünitesinde ele alacağız. Burada sadece hikayelerinden bahsedeceğim size. Evet, Ömer Seyfettin'le başlayalım. Ömer Seyrettin kodlamamız da bu olacak. Güzel bir kodlama bekliyor bizi. Milli Edebiyat akımının ve çağdaş Türk öykücülüğünün öncülerindendir kendisi. Küçük hikayeyi tamamen bağımsız bir tür haline getirmiş, Türk edebiyatında öykücülüğü meslek haline getiren ilk sanatçı olmuştur. Zira hikaye bizim edebiyatımızda her zaman romana geçişte bir basamak olarak düşünülmüştür dostlar. Yani sanatçılar önce işe dur bir hikaye yazarak başlayayım demişler. Daha sonra mutlaka romana geçmişlerdir kendilerinde o yeterliliği gördükleri zaman. Ama Ömer Seyfettin kısacık hayatına yüz kırka kadar yakın hikaye sığdırmış ve hikayeciliği meslek haline getirmiş en önemli sanatçımızdır. Evet, kısacık hayatı, yaşamı kısa. Balkan Savaşları'nda esir düşer kendisi. Ciddi anlamda işkence görür ki bu işkencenin sonucu olarak da genç yaşta vefat eder. Hatta vefat ettiğini kimse bilmez. Ee, hastanede öğrenciler otopsi için cesedini alırlar. Tabii Ömer Seyfettin olduğunun farkında bile değillerdir. Bir öğrenci fark eder Ömer Seyfettin olduğunu ve daha sonra ismine yakışır bir şekilde bir cenaze töreni düzenlenir. Neyse, hikayelerinin konularını çoğunlukla gerçek yaşamdan almıştır. Hikayelerinde yapmak istediği şey milli bilinci uyandırmaktır. Hatta bazen bazen toplumun aksayan yönlerini mizah yönüyle de dile getirmiştir diyeceğiz.
Hikayelerinin konuları çok çeşitlilik gösteriyor. Mesela bir kısmı çocukluk anılarından, bir kısmı halk geleneklerinden, bir kısmı tarihi olaylardan, bir kısmı menkıbe, efsane, kahramanlıklar veya günlük yaşamdan alınmış. Hikayeleri genellikle beklenmedik bir biçimde sonuçlanır. Yani katil hep uşak çıkar beklenmedik bir şekilde. Niye? Çünkü kendisi Maupassant tarzı, yani olay öykücülüğünün bizdeki en önemli temsilcisidir de ondan. Çünkü olay öyküsünün en karakteristik özelliği budur zaten. Serim, düğüm, çözüm. Serimde giriş yapılır, düğümde heyecan unsuru arttırılır, sonuç bölümünde de katil uşak çıkar. Yani beklenmedik bir sonla, şaşırtıcı bir sonla hikaye bitirilir. Realisttir kendisi. Eserlerinde gözleme çok önem verir ve gözlem yeteneği üst düzeydedir. Unutmayalım. Ancak hikayelerindeki kahramanları böyle psikolojik bakımdan çok fazla beslememiş, böyle derinliğine çok fazla girmemiştir. Daha çok olay merkezli bir anlatım tercih etmiş ve son derece sade bir dil kullanmış. Bakın bazı hikayelerin içeriklerine girelim, bizim için önemli çünkü Kaşağı, İlk Namaz, Ant, Falaka bu eserler çocukluk dönemlerini yansıtır, çocukluk dönemlerindeki hatıralarını yansıtır. Başını vermeyen şehit, Forsa, Topuz, Kızıl Elma Neresi, Pembe İncili Kaftan tarihi olayları konu edindiği hikayeleridir. Beyaz Lale, Bomba, Hürriyet Bayrakları milli bilinci uyandırmak amacıyla Türkçülük düşüncesiyle yazdığı Balkan Savaşları ve Çanakkale Savaşı'nı konu alan öykülerdir. Bahar ve Kelebekler kadın konusunu işlediği bir hikayedir. Bazı hikayeleri doğrudan mizahla ilgilidir. Mesela Yüksek Ökçeler, Koç, Külah gibi. Bu sanatçımız İlyada ve Kalevala destanlarının da çevirisini yapmıştır dostlarım, unutmayalım. Şimdi hikaye türündeki eserlerini bir tekrar edecek olursak. Ant, Bahar ve Kelebekler, Beyaz Lale, Primo Türk Çocuğu, Asilzadeler, İlk Düşen Ak, Dalga, Başını Vermeyen Şehit, Yüksek Ökçeler, Yalnız Efe uzun hikaye olarak değerlendirilir. Zira ne bir roman kadar uzundur ne de bir hikaye kadar kısadır. Gizli Mabet, Nokta, Falaka, Harem, Kaşağı, Pence, Pembe İncili Kaftan, özür diliyorum, Kurumuş Ağaçlar, Aşk Dalgası gibi. Roman türünde Ashab-ı Keyfimiz, Efruz Bey, şiirlerde yazmış, Doğduğum Yer, tiyatro yazmış, Mahcupluk İmtihanı, inceleme türünde de bu adamın eserleri var ama biz bunlar bizim karşımıza soru olarak çıkacağını düşünmüyorum. Haydi bir kodlama gelsin. Ömer Seyfettin, Ömer Seyrettin. Yine adından yola çıkacağız dostlar. Ömer Seyrettin. Ömer, acı bir olay oldu, sen de seyrettin. Şimdi bu adam Balkan Savaşları'nda esir düşmüş biriydi değil mi? Bütün o acıları yaşadı. Bir olay olsun, o da seyretsin. Tamam. Acı bir olay oldu. Şu Balkan Savaşı'nı vesaire hatırlayalım.
Olay oldu, olay öyküsünü hatırlayalım. Sen de seyrettin, adamın müthiş bir gözlem yeteneği vardır. Bu üç özelliğini Ömer acı bir olay oldu, sen de seyrettin diyerek hatırlayalım. Bir de hikaye verelim eserleri için. Bahar ve kelebeklerin, beyaz lalelerin bulunduğu güzel ülkemizde ilk düşen ak bomba ile işgal başladı. Her yer kurumuş ağaçlar ile doldu. Türk çocuğu sıkıntılı günler yaşadı. Primo Türk çocuğu. O kadar ki tüm çocuklar falakadan geçirildi. Bunları gören Efruz Bey elindeki kaşağı bırakıp pembe incili kaftanını çıkarıp gizli mabette ant içerek başını verip şehit olacağı güne kadar Türklük ülküsü için savaşacağına dair kendine söz verdi. Hareminden çıkmayan Ömer de tüm bunları seyretti diyerek Ömer Seyfettin, Ömer seyrettin. Bu kodlamayla eserlerini hikayeleştirip aklımızda tutabiliriz dostlarım. Peki gelelim Refik Halit Karay. Ömrü sürgünlerde geçmiş bir yazardan bahsediyoruz. Biraz sivri dillidir kendisi. Bu bakımdan hem Osmanlı döneminde hem Cumhuriyet'in ilk yıllarında bayağı bir sürgün yemiş. Sonra afla tekrar yurda geri dönmüş sivri dilli bir arkadaşımız. Soyadıyla ilgili de enteresan hikayeler anlatılır. Neyse buraya, buraya girmeyeyim bu sefer. Önce Fecr-i Ati'de yer almış, daha sonra Milli Edebiyat Topluluğu'na katılmıştır. Hikayeciliğinin konularını genişletmiş, konularını ve çevresini Anadolu'ya taşımıştır. Anadolu insanının dünyasını ve sorunlarını hikayelerinde işlemiştir. Kahraman olarak Anadolu kadınları, kasaba memurları, köylüler ve köy imamlarını seçmiş. Romanlarının çoğunda aile kavramını ele almıştır. Hikaye ve romanlarını üstün gözlem yeteneğiyle oluşturmuş, olay ve kişileri en ince ayrıntısına kadar anlatmış, eserlerindeki tasvirler de oldukça başarılı. Mizah eserlerindeki önemli bir unsur ki bu mizah yüzünden de bayağı bir sürgün yiyor zaten. Toplumsal eleştiriye değer vermiş, kişilerin kurnazlık, çıkarcılık, dürüst olmayan özellikleriyle ilgili çözümlemeler yapmıştır. Hatta Kirpi takma adıyla siyasal mizah yazıları da yazmış. Zaten başını belaya sokan yazılar da bunlar. Konuşma dilini tüm canlılığıyla yansıtmış, kıvrak ve sürükleyici bir anlatımı benimsemiş ki o kadar ki adamın dili ve üslubu o kadar kendine has ki Karay Türkçesi olarak da adlandırılmıştır dostlarım, unutmayalım. Şimdi eserlerine bakacak olursak İstanbul'un Bir Yüzü, Yezid'in Kızı, Çete, Sürgün, Anahtar, Bu Bizim Hayatımız, Nilgün, Yer Altında Dünya Var, Dişi Örümcek, Bugünün Saraylısı, iki bin Yılının Sevgilisi, İki Cisimli Kadın, Kadınlar Tekkesi, Karlı Dağdaki Ateş, Dört, Dört Yapraklı Yonca, Yerini Seven Fidan, Ekmek Elden Su Gölden, Ayın on dördü gibi roman türünde eserleri var. Çizdiklerime odaklanın lütfen. Hikaye türünde bu eserleri kesinlikle unutmuyoruz. Memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri okumanızı tavsiye ederim. Güzel hikayeler. Mizah türünde Sakın Aldanma, İnanma, Kanma, Kirpi'nin Dedikleri unutmuyoruz dostlar. Ago Paşa'nın Hatıratı, Ay Peşinde, Tanıdıklarım, Guguklu Saat.
Günce günlük türünde Bir içim su, bir avuç saçma, bunlar fıkra olarak da geçiyor dostlar. İlk adım, Üç nesil, üç hayat, makyajlı kadın, Tanrı'ya şikayet. Hatıra, anı türünde Minel Bab, İlel Mihrap, Bir Ömür Boyunca gibi eserlerde yazmış. Haydi kodlamamız gelsin, güzel bir kodlamamız var. Refik Halit Kara, yine adından yola çıkıyoruz. Boş ezber yapmıyoruz dostlar. Refik Hali Kara. Hali Kara. Refik haline bakmadan kara mizah yapar. Zaten öyle değil mi? Doğru. Ve kirpi gibi dikenlerini insanlarına batırır. E, kirpi adamın lakabı. Çünkü İstanbul'un bir yüzü bugünün saraylısı gibi ekmek elden su gölden yaşamakta. Diğer yüzü ise ayın on dördü maaş gününü iple çekmektedir. Fakirlikten evleri örümcek ağı bağlamış insanlar bu duruma alışmış. Tamam, bu bizim hayatımız. Yer altında dünya varlıklı insanlara göre değil derler. İşte bütün bunları Refik Halit memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri ile herkese duyurmaya çalışır. Ancak Yezid'in kızgınlığına uğrayıp sürgüne gönderilir. E tam olarak da zaten Refik Halit Karay'ın hikayesi bu değil mi? Evet. Refik Halit'in kendi hikayesinden eserlerini kolaylıkla aklımızda tutabiliriz dostlar. Peki gelelim şimdi Milli Edebiyat döneminde kaleme alınan diğer önemli hikayelere ki bu isimleri roman ünitesinde vesaire ele alacağız. Milli Edebiyat döneminde ele alınan e, hikaye türündeki eserler mesela Reşat Nuri Güntekin'in Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler, Gençlik ve Güzellik, Eski Ahbap, Roçilt Bey, Boyunduruk. Yakup Kadri çok önemli bir romancıdır dostlar. Bir Serencam, Rahmet, Milli Savaş Hikayeleri, unutmayın bunlar çok karışıyor. Milli Savaş Hikayeleri Yakup Kadri, Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri Refik Halit Karay. Karıştırmayın bunları. Halide Edip, Harap Mabetler, Dağa Çıkan Kurt, İzmir'den Bursa'ya. Bu İzmir'den Bursa'ya birçok yazarla birlikte yazıyor. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Servet Fünun döneminde anlatmıştım. Haristan ve Gülistan, Çağlayanlar, Aka Gündüz, Türk Kalbi, Türk'ün Kitabı, Kurbağacık, Hayattan Hikayeler gibi eserler mevcut. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.